Merhaba arkadaşlar. Ben bugün çiftçi oldum. Ben oradan artık çiftliğe gidiyorum. Çiftlik neresi? Ay. Burada bak, bu burada gitmiyor. Çiftliğime geldim.
Hadi in bakalım. Şimdi Kerem bir sürü iş yapacak.
Ne yapacağım? Şimdi işe başlayacağım. Arkadaşlar ben çok terledim. Çok iş yaptım.
Olamaz, çamur bana geliyordu.
Atayım sana.
Hayır! İmdat! Yardım edin!
Atmıyorum, atmıyorum, tamam.
<laughs> Bir anda çok korkmuştum. Ay!
Geldi.
Kerem, bana bunu yapamazsın. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi birazcık Kerem mola veriyor. Hadi Kerem'le muhabbet edelim. Kerem, bu zamanlarda sıkılıyor musun evde?
Evet.
Ama köye geldik. Şimdi çiftçilik yapıyorsun.
<laughs> Evet. Ben kamiliye toprak atacağım.
Hadi molamız bitti. Aa, ya ne yaptın? Her yerim çamur oldu. Kerem yapma, imdat. Kaçıyorum. Tamam yapma. <laughs> Kerem, her yerim.
Ben şimdi yapmaya devam ediyorum.
Hadi bakalım. Ama işini oturarak mı yapacaksın?
Hayır. Kalkalım.